Merhaba, ben Çınar ve bugün size 2x2 için Ortega metodunu öğreteceğim. Hadi başlayalım. 2x2 notasyonu 3x3 notasyonunun birebir aynısı olduğu için bu videoda tekrardan anlatmayacağım. Eğer 3x3 notasyonunun nasıl çalıştığını bilmiyorsanız yukarıdaki kartlardan videomu izleyebilirsiniz. Ortega metodunun ilk aşaması bu şekilde beyaz bir yüzey yapmak. Burada yandaki parçaların herhangi bir önemi yok. Bu aşamada küple uğraşarak parçaların nasıl hareket ettiğini anlamanız ve 3x3'ten bildiğiniz konseptleri uygulamanız gerekmektedir. Örneğin bu durumda iki tane parçamız zaten bir yüzeye toplanmış durumda. Bunun üstüne bu iki parçayı da yerleştirerek yüzümüzü tamamlayabiliriz. Bunun için 3x3'ten bildiğimiz algoritmaları kullanabiliriz. Mesela eğer ben bu parçayı aşağı indirmek istersem önce boş bir slotun üzerine getirmem gerekiyor. Bundan sonra 3x3'ten bildiğimiz bu algoritmayı parça çözülene kadar tekrarlayabilirim. Gördüğünüz gibi parça çözüldü. Aynısını bu parça için de uygulayabiliyorum. Ortega metodunun bir sonraki aşaması vereceğim 7 algoritmadan birini kullanarak üst katmanı tamamen sarı yapmak. Bu durumdan sonra hem alt yüzey hem de üst yüzey tamamen aynı renk olmalı. Bu aşama ve sonraki aşamada göstereceğim bütün algoritmaları açıklamalardaki ilk linkten veya sabit yorumdaki linkten bulabilirsiniz. Ortega metodunun son aşaması vereceğim 8 algoritmadan birini kullanarak küpü tamamen bitirmek. Birinci durum alt katmanın tamamen çözülü olup üst katmanda bu şekilde bir blok olduğu durum. Burada algoritma şu şekilde. İkinci durumumuz alt katmanın tamamen çözülü olduğu ve üst katmanda hiçbir blok bulunmadığı durum. Burada algoritma şu şekilde.
Sonraki durumumuz hem alt katmanda hem de üst katmanda bir blok olduğu durum. Bu durumda bu blokları üst üste getiriyoruz ve ikisini de önde tutuyoruz. Ve sonra bu algoritmayı uyguluyoruz. Ve sonra gerektiği gibi üst katmanı düzeltiyoruz. Dördüncü durumumuz alt katmanda bu şekilde blok olduğu ve üst katmanda herhangi bir blok olmadığı durum. Bu durumda alt katmandaki bloğu sol tarafta tutuyoruz ve bu algoritmayı uyguluyoruz. Beşinci durumumuz alt katmanda herhangi bir blok olmadığı ve üst katmanda bu şekilde bir bloğumuzun olduğu durum. Bu durumda bloğu arkada tutuyoruz ve bu algoritmayı uyguluyoruz. Altıncı durumumuz iki katmanda da herhangi bir blok olmadığı durum. Bu durumda bu algoritmayı uyguluyoruz. Yedinci durumumuz üst katmanın tamamen çözülü olduğu ve alt katmanda bu şekilde bir blok olduğu durum. Bu durumda küpü ters çeviriyoruz ve birinci algoritmayı uyguluyoruz. Ve son durumumuzda üst katmanın tamamen çözülü olduğu ve alt katmanda blok olmadığı durum. Bu durumda gene küpü ters çeviriyoruz ve ikinci algoritmayı uyguluyoruz. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Küp ile ilgili başka içerikler için YouTube kanalıma abone olabilir ve Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Eğer herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. İyi günler.